otuz sekiz. otuz sekiz. iki yüz altmış dokuz. Yok artık. Ay! İçim şişti faturalardan. Zaten konumuz da bu değil. Ben şimdi size rakamlarla ilgili ortamlarda satabileceğiniz bir bilgi anlatacağım. Hadi gel. Rakamları aslında Hintliler buluyor. Ama nasıl karışık bir şeyler anlattılarsa Araplar konuya el atmak mecburiyetinde kalıyor. Araplar nereden mi çıktı? Araplar bilim dünyasının starı o zamanlar baby. Yani televizyon dünyasının Acun'u gibi düşün. Anladın? Ta ki birileri bilim şeytan icadıdır diyene kadar. Neyse. Araplar bu Hintlilerin yaptığı rakamları kullanılabilir hale getiriyorlar. Nasıl mı? Dersimiz rakamlar. Konu rakamların mantığı. Dostum, Araplar çözmüş bu işi. Çok basit, ilkokul seviyesinde. Her rakamın içindeki açı onun değerini belirtiyor. Yani misal tek bir açı görüyoruz. O demek ki bir. İki görüyoruz. iki. Bu kadar basit yani. Tabii zamanla bu rakamların şekilleri evrim geçirmiş. Yani mesela bu sekiz nedir ya, kum saati gibi falan. Neyse. Bu bilgi size çok bile. Bugünlük yeter. Hadi yallah.